Evet, merhaba arkadaşlar. Rüveyda Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün İzmir bombası yapacağız. Evet, malzemelerimizi saymaya başlayabiliriz. 1 yemek kaşığı şeker, çeyrek çay kaşığı da tuzumuz var. 3 yemek kaşığı sıvı yağımız var. 2 su bardağı unumuz var. Yarım su bardağı da suyumuz var. Evet, unumuzu ilave ederek başlayabiliriz. Şekerimizi ilave edelim. Ve sıvı yağımızı. Son olarak da suyumuzu ilave edelim ve karıştıralım. Evet, güzelce yoğurduk. Yumuşaklığı bu şekilde olması gerekiyor. Ve artık üstünü bir streç film sererek 20 dakika kadar dinlendireceğiz. Evet, 20 dakika kadar dinlendi. Artık hamurumuzu tezgahımıza alabiliriz. Evet, tezgaha aldıktan sonra elimizle ince uzun şekil vereceğiz hamurumuza. Evet, bu şekilde aldıktan sonra küçük küçük bezeler halinde keseceğim hamurumu. Bu aşamada sayısı hiç önemli değil. Çünkü bezelerimiz büyük geldikçe onları keseceğiz fazlalıklarını ve öbürkü bezemize ekleyeceğiz. Evet, kestikten sonra hamurumuzu bezeler haline getirelim, yuvarlayalım.
Evet, bezemizi alalım. Bir merdane ile ya da bir oklava ile yuvarlak bir şekilde açalım. Olabildiğince ince açmaya çalışalım. Şekil tabii ki çok da önemli değil. Çünkü fazlalığını zaten keseceğiz. Evet, içerisine bir tatlı kaşığı sürülecek çikolatamızı koyuyoruz. Ve hamurumuzun kenarlarından alıp ortada birleştiriyoruz. Kapatıyoruz bezemizi. Ve kapattıktan sonra döndürüyoruz. Fazla olan kısmını da bir bıçak yardımıyla kesiyoruz.
Evet, İzmir bombalarımızı fırına yollayabiliriz. 200 derecede 5 dakika kadar duracaklar. Yani başında bekleyebilirsiniz. Hamurumuz çok ince olduğu için yanabilirler. Evet, İzmir bombalarımız artık hazırlar. Şöyle bir tanesini size göstermek istiyorum. İlk çıktığı anda size göstermek isterdim ama çok sıcak oldukları için gösteremedim. Şu anda da yani akışkan değiller. Evet, deneyecekler şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.